Selam arkadaşlar. Bir ava gittim. Onunla ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum sizle. Zevksiz bir avdı. Sebeplerine gelince deniz yüzeyinde çok pislik vardı avımızda. Kepçeyle bayağı bir pislik temizledim. Yani nereden baksanız herhalde bir 30-40 kilo vardır. Kepçeyle. O anları çekmedim tabi. Önümü açtım. Pislikleri temizledim. Tam av yapmaya başladık. Balık yapmaya başladı. Maalesef merada istemediğimiz olaylar, nezaketsizlik, özellikle yemci arkadaşlarına. Yani hepsine nezaketsizlikle suçlamıyorum ama çok görgüsüz insanlar var meralarda. Oltalarını, mantarlı dip oltalarını önüme önüme attılar. Ben bu tip şeyleri son derece nefret ediyorum ve kınıyorum yani. Yüzlerce kilometre yol gidiyoruz mera için. Çekim için gidiyoruz. Doğru düzgün bir kaliteli çekim yapamıyoruz. Çünkü sataşmalar oluyor, bilmem laf atmalar. İşte o oltanı çek, işte bilmem, sen benimkine dolaştırdın, ben seninkine dolaştım. Ya zaten attığımız mesafe en fazla 25-30 metre, yani ağır cikletler kullandığımız zaman o da. Yani adam 25-30 metre önüme mantarlı dip olta satıyor ya. Yani bu adam da burada av yapıyor demiyor. Yani duymazlıktan geliyor, görmezlikten geliyor. Yine de buna rağmen yani az da olsa aksiyon yaşadık. İşte bir 10-15 kadar da balık aldık. Görüntüleri güzel olan ya da işte ne diyeyim, içerisinde farklı münakaşaların olmadığı videolarımı koyup bu sefer böyle bir video hazırladım size. İyi seyirler diliyorum. Umarım insanlar medenileşir. İlkel benliklerinden, idlerinden kurtulur. Ne diyeyim yani şimdi ya. Çok sinirliyim. Gerçekten. Hepimize Allah sabır versin bu tip insanlara karşı. Çevreyi kirleten, centilmenlik dışı milletin oltasını üzerine olta atan. Yani LRF ile avlanıyoruz ya. Adam bir olta atıyor. Bir oltası önüme akmış geliyor. İkinci oltayla uğraşıyor. İkinci olta atıyor. Yani ne aç gözlüktür bu arkadaş yani. Bir tane olsun. Videolarda fark ettiyseniz zaten dip dibe bir sürü insan diziliyor oraya. Adam ya bir tane olta at ya. O kadar kalabalıkta gerek yok ki buna. İkinci olta nedir? Hiçbir zaman suya ikinci olta atmadım ben. Etrafımda insanlar varken. Bir oltaya sahip çık.
İşi bitir yani. Maksat avlanmak yani. Vakit geçirmek. Benim gittiğim mera aşağı yukarı buradan 100 kilometre tutuyor arkadaşlar. Ya bazı takipçilerimiz diyor, aa işte falanca yerin karşısı burası, ya merayı çözdüm falan. Ya bunlar lüzumsuz şeyler. Oranın, o denizin her yeri mera. Dolaştığınızda her yerde. Peki sen niye orada sürekli avlanıyorsun? Cami yakın. <laughs> Namaz kılmaya gidebiliyorum. Kahve, çay hastasıyım. Avda muhakkak çay içerim. Kahve yakın. İşte ne bileyim bir şey malzeme almaya gittiğim zaman arabam yakında olduğu için ben burada. Yoksa geziyorum yani. Normal bir vakitten çekimler bittikten sonra, karanlık bastıktan sonra ben geziyorum. Her yeri geziyorum. Orada baktım zevk alamadım. Orada didişmeye devam etmiyorum. Başka yere geçiyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar, yani balık her yerde aslında. Ama yani siz oradan birkaç tane balık alınca tepenize millet aa balık alıyor, at üstüne at üstüne yavrum. Yani zevkinizin içine ediyorlar. İnşallah bu tip insanlardan kurtulur şu meralar. Ne diyeyim yani. Hepimize rast gelsin. Bakalım. Bas. Evet. Suda yüzüşünü görelim. Gel.
Evet, tasmaladık derken kaçtı.
Ya burası leş gibi. Nasıl gelsin?
Geliyor.
Ne?
Geliyor.
Çok şey yapma ha. Karşıdakilere böyle baskı gösterme onlara. Ondan sonra var ya. Buraya da birileri kazanmış, buraya gelmiş biliyorsun değil mi? Biliyor bunu herhalde.
Nasıl? Ha.
Geçen birileri kazanmış buraya.
Evet, geliyor abi bir tane daha. Ufak bir şey herhalde.
İpten doğru çekiyorsun değil mi?
Nasıl?
İpten çekiyor.
İpten derken?
İpi oturtup böyle çekiyor.
Hı hı.
Bak çek bana. Hırsız değil mi?
Hırsız.
Şeyine ha.
Hırsızı dolaştırmış. Arkadaş bu ne ya?
İki tek çok takmış herif.
Burada şehir magandası çok lan. Her yerde var gerçi bunlar artık. Evet. Aldık. Karanlıkla birlikte.